Yalnız hanımefendi elinizi ensenize koyarsanız beliniz incinir.
Aman efendim, aman efendim, müessesemize kimler gelmiş? Ahmet Bey gelmiş. Hoş geldiniz Ahmet Bey. Hoş geldiniz efendim. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Münir Bey'e baktım ben, antrenman koçuymuş.
Antrenman koçu Münir Bey benim. Ee, buyurun ofisime geçelim. Ofisimde bakarsınız. Daha net görürsünüz. Buyurun. Bir takım formlar var, onları dolduracağız. Buyurun oturun. Efendim söylemeden edemeyeceğim. Sizi burada görmek tekrardan bizim için çok gurur meselesi bir şey. Ahmet Bey, şimdi biz sizin kaydınızı almadan önce şu formu doldurursanız sevinirim. Burada bir takım sorular var, bunları cevaplayın lütfen.
Abi sen emin misin kişisel antrenman koçu olduğuna?
Nasıl yani?
Senin kendine ayrın yok gibi duruyor.
Anlamadım Ahmet Bey.
Vallahi ben de anlamadım. Yani benim için nacizane bir eleştiri ama seni görünce ben ne istediğimi unuttum abicim. Şükrettim halime. Maşallah dedim.
Ahmet Bey, eski teknikler olsa haklısınız. Fakat devir bilgisayar devri. Biz şimdi sizin buradaki verilerinizi bilgisayara yükleyeceğiz. Bizim akıllı bir programımız var burada. O program bir takvim çıkaracak. O takvime göre antrenörlerimiz sizi alacaklar, eğitecekler Ahmet Bey.
Anne babanız mı?
Kim?
Çünkü bunun başka bir açıklaması yok. Burası bir aile şirketi. Anne baba vücudunu geliştirmiş, en çelimsiz olanı da kasaya koymuş.
Ahmet Bey, yazıklar olsun ya. Tanımadınız mı? Onlar Tülay Rasim Bakır çifti. iki bin ikide çiftler vücut geliştirmede ikinci oldular. Ülkemizi gururla temsil ettiler. Bayrağımızı göndere çektiler. Herkes alkışladı. İstiklal Marşımız okundu orada. Sen Ankaralı mısın Ahmet?
Ya yok la, doğum Ankara değil. Şimdi ben aktörüm biliyorsunuz.
Biz daha önce burada çok aktör geldi. Biz aktörlerle burada çok çalıştık. Adanalısın sen.
Yok kardeş, Adanalı da değilik. Şimdi ben bir sürü başrol oynadım biliyorsun.
Anladım anladım. Trabzon.
Yok kardeşim, Trabzonlu da değilim. Şimdi nasıl diyeyim size, e, sanatçı olunca enstrümanınız bedeniniz oluyor.
He.
E bedeni de sürekli hazır halde tutmak için ne yapacağız? Enstrümanı güçlendireceğiz. Yani sonuçta Tom Cruise, Brad Pitt, özellikle Johnny Drama öyle yapıyor. E ben de Ahmet Kural da öyle yapsın dedim. Nasıl düşünmüşüm?
Doğru doğru. Sen Lüleburgazlısın sen.
Yok be. Nasıl bak bütün yöreleri yapıyorum ama hocam bir eksiğim var. Six pack. Kas istiyorum hocam. Baklava olsun. Bir de böyle bak oynuyor göğüsler. Bunlardan istiyorum. Bir de pazı istiyorum. Hadi. Hadi.
Oynayan göğüsler, pazı. Peki Ahmet Bey, şu formu doldurun.
On beş sosyal. Haftada yedi, haftada altı. Evet, evet. E işte var. Var. Hep. Kütahya.
Kütahya ya, Kütahya.
Sorsan söylerdim hocam.
Hmm. Bakalım Ahmet Bey. Ahmetciğim sen bu formu doldururken gerçek cevaplar verdin değil mi?
Evet.
Ahmet başın sağ olsun. Sen ölmüşsün, seni gömenin yok Ahmet. Ahmet sen bu bedene yazık etmişsin. Senin yaşaman mucize ya.
E şimdi sanatçı olduğumuz için.
Şimdi bırak sanatçı olmayı Ahmet. Seni doktorumuzdan rapor almadan programa sokarsa bizi ne yaparlar biliyor musun sen? Kasten adam öldürmeye teşebbüsten bizi mahkemeye verirler Ahmet. Bu kadar binayı yerle bir ederler, otopark yaparlar ya. Burada çalışan güzide bir sürü antrenör orada değnekçi olur. Ben de presentable bir adam olduğum için alırlar beni, masa başına koyarlar. Gelene gidene fiş keserim ben Ahmet. O kadar galoş aldık biz Ahmet ya. O kadar galoşu ne yapacağız biz? Tekerlere mi takacağız o kadar galoşu?
E, şimdi alırız raporu da.
Ya bırak raporu alırız ne demek Ahmet, senin derhal bir an evvel, hatta dün yapmış olman lazım. Senin bir an evvel doktor raporu alman lazım. Gidip muayene olman lazım Ahmet.
Hadi ya.
Hadi yası hadi yası yok Ahmet. Haftada yedi gün diyorsun. Yuh Ahmet sen ne yapmışsın kendine, bedenine ne yapmışsın ya? Bak Ahmet bizim üst katta iki kat yukarıda bir tane bayan doktor var. Müessesemizin doktoru. Git oraya. Beni aşağıdan gönderdiler. Münir abinin selamı vardı, bedava yaparlar. Sen ondan sonra raporu al bana getir. Raporu getirdikten sonra kaydını yapalım, girelim buraya. Ama merdivenlerden falan çıkayım deme ha Ahmet. Asansörle in çık, başımıza iş açma.
O zaman ben gideyim doktora.
Hadi kardeş.
Adanalısın, Allah'ın adamısın. Parkanı satar, kaldırımda yatarsın. Tabanca bıçak, sende oyuncak. Sevdin mi Allah'ına kadar seversin. Adanalısın. Hadi ben voltamı aldım, anladın mı?
Lan ne kadar yetenekli çocuk ya. Haftada yedi gün diyor, yuh ya. Ahmet! Ahmet galoşları çıkarmayı unutma.
Tamam.
Hadi bakayım. Vallahi bravo ya Mahsun. Kaldır, indir güzel. Kaldırıyoruz, indiriyoruz güzel. Güzel.
Saçma sapan hareketler ya.
İndir. Kaldır, bir dur, bir indir, indir. Oo efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Ya burada bir Münir varmış ya. Onu bana bir bul be.
Antrenman koçu Münir benim.
Lan siz burayı nasıl ısıtıyorsunuz kışın? Acaba merkezi ısıtma falan var mı yoksa kombili mi? Eğer kombili ısıtıyorsanız çok yakar. Çünkü mekan çok geniş ya.
Ee, merkezi ısıtma. Galoşçu musun sen? Ya arkadaş bir müessesenin en büyük gideri nasıl galoş olur? Ben bunu anlamıyorum ya. Çuvallar nereye koydun?
Ya galoş da getiririz de şimdi mesele o değil. Benim adım Salih.
He.
Sen bana Salih abi diyeceksin. Ayrıca ücrette de Galli abi bir indirim yapacaksın.
Salih abi. Hoş geldin Salih abi. Senin memleket neresi Salih abi?
Ya bırak şimdi hemşericiliği kardeşim. Ben global bir insanım. Ayrıca evrensel değerlerin temsilcisiyim. Spor yapmaya geldim. Hayatımda ilk defa yapacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım.
İlki her zaman çok heyecanlı olur. Zamanla alışırsın. Yalnız şimdi biz çıkalım yukarıya. Siz de bir form dolduralım. Ondan sonra işlemlerinizi yapalım, kaydalalım sizde.
Ya yazı çizi işleriyle beni uğraştırma kardeşim ya. Şu aletlerden bir tanesini boşalt. Ben geçeyim bir an önce kiloları vermeye başlayayım ben.
İyi diyorsun da Salih abi biz öyle çalışmıyoruz. En azından bir doktor raporu falan lazım bize ya. Bir şey getir yani.
Sağ ol.
Raporla mı geldin be? Yalnız bunun imzası okunmuyor Salih abi.
Ya Allah Allah toprağım ya. Bir saattir beni sen burada ayakta dikiyorsun. Şu aletlerden bir tanesini beni geçirt de azıcık spor yapayım, dinleneyim ben yoruldum ya.
Salih abi, senin olay bayağı ilerlemiş. Önünü alamamışsın anlaşılan, engelleyememişsin. Gözünüzü seveyim, köprüden önceki son çıkış olarak görmeyin bizi ya. Biraz erken gelin ya. Azıcık erken davranın ya.
Bah yiğidim. Kilodan para kazanan bir insan olarak kiloyla ilgili espri yapman bana son derece ironik geldi. Ben bundan üç gün öncesine kadar kendi bedeniyle barışık, belli bir meblağ parayı topladığı zaman mutlu olabilen bir insandım. Ha diyeceksin ki ne değişti? Bir ilişkim var artık. Evet. Artık tek gecelik değil, çift kişilik düşünmek zorundayım. Sevgilim Nigertan fit fit ortalarda dolaşırken benim bıngıl bıngıl yuvarlanmam çok sıkıntı yaratabilir. Nigertan çok güzel bir insan. Ben de kendime bakmak zorundayım. Yoksa sevmez artık beni.
Vallahi senin işin çok acele. Ben hemen yukarıya çıkıyorum. Senin işlemleri hallediyorum. Geliyorum, tamam mı abi? Biraz uç vermeden gelseydin ya.
Ev telefonundan arayacağım lan, bir işe yarasın. Evet. Murat ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte, ülserimi azdırıyorum kardeşim. Nasıl olacak oğlum bu dizi işi ya? Bak düşman güldüreceğiz gene, rezil olacağız Ahmet. Hakikat gittik beterin beterini bulduk ya lan.
Ya oğlum bırak, bir işe yarasın diye ev telefonundan arıyorum. Seni hiç duymuyorum ya. Rüstem abi orada mı?
Vallahi burada ona benzeyen birisi var ama. Hayırdır?
Bana bak. Sadi'yi ara, otele gelsin. Salih abiyi kapıp acilen geliyorum, tamam?
Hayırdır kardeşim? Bir planın mı var? Lan sözleşmede açık mı buldun yoksa?
Yok be oğlum. Diziyle alakalı değil. Vedat'ı da ara bak, çok önemli, çok.
Allah Allah. Nedir bu kadar önemli olan?
İlk dirseğe çıktı gözümde. Ne olabilir oğlum? Feride lan, Feride.
Hacı abi Faruk'u dövemiyoruz işte. Yeter de biz de insanız. Burnumu ağzıma verdiler lan.
Dövüş mü var abi, dövüş mü var?
Ya çocuklar ben senaryo çalışıyordum.
Antrenman koçu Münir Bey. Sen niye geldin lan?
Hakikaten Salih niye geldim ben?
He, şey ya sen telefonla arayıp acil bir durum var deyince ben de kavga mavga çıkar diye getirdim bunu ya. Zaten aidatı da ödememiştim. Bankamatiğe kadar giderim aidatı verim diye ayak yapıp buraya kadar getirdim. Lazım olur diye. Sonuçta sportmen adam yani. Bu arada bankamatik de arkada.
Ayak yapıp.
Ya bu triceps neresi oluyordu hocam, bura mı?
Lazım olur diye ha?
Ben bench press'i bırakacağım. Vallahi memelerim büyüdü ha. Göstereyim mi?
Aman abi.
O zaman şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar bu antrenman koçu Münir Bey, antrenman koçu Münir Bey. Bunlar da arkadaşlar. Aha da tanıştınız.
Ya bırak tam işimize dönelim. Gençler, Feride ile Faruk kesin ayrıldı.
He, kale boş, orta sahadan sallasam gol yiyorsun he?
Oğlum adam Feride konusunda hassas yapma lan.
Feride. Feride saçı geride. Bizim Feride mi? Seni rapor almak için yukarıya gönderdi.
Aha.
Bu nasıl adammış ya? Bu nasıl adammış ya? Anamız bacımız öğlenleri yemek getiriyor, iyi denk gelmemiş. Herif ucu açık elektrik kablosu gibi cazır cazır dolaşıyormuş ortalıkta ya. Ya bunda haftada yedi gün yazıyordu ya. Vallahi hatırladım, haftada yedi gün yazıyordu.
Öyle anlık bir gelişme değil. Bizim belli bir geçmişimiz var antrenman koçu Münir Bey.
Ya bırak geçmişini ben senin şimdi. Ya o senin doktorun ya. Ya o seni iyi edecek. Senin iyi olman için elinden geleni yapıyor, senin yaptığın ettiğine bak ya.
Belli bir yaşanmışlığımız var. Eğik atış, mitokondri, çözeltiler, terliksi hayvan, üç hececiler, üç hürel. Daha ne sayayım lan?
Feride de çok güzel kız lan.
Anneanneni ne dedi?
Münir! Salih ne diyor oğlum bu?
Ne diyorsun lan sen antrenman koçu Münir Bey?
Benim de ufaktan gönlüm kaydıydı bir ara ama işten güçten kafayı kaldırıp da gidip konuşamadım. Konuştuğum biri var mı yok mu diye. Gönlü boş mu dolu mu bilemedim. Bir kere gittim. Ayağında mantar çıktı söyleme sahip, onu gösterdim. İlk intiba önemli tabii. Bu da şansımı düşürdü biraz. Vay anam vay ya. Kendi ellerimle gönderdim yalan adamı. Herif ortalıkta cazır cazır dolaşıyormuş ya. Haftada yedi diyor ya. Hepsini evet işaretledi bu ha.
Sen neye evet dedin?
Ee, koçum benim. Onlar özel bilgi paylaşmazsak arkadaşlarla lütfen.
Ahmetciğim bak kırarım lütfen.
Feride çok güzel kız lan. Dediğin zaman kırdın zaten Münir'e.
Yo öyle değil. Bayağı böyle kucağıma alıp dizimle beline beline, beline beline vurmak suretiyle üçe dörde kırarım Ahmet seni. Yeşil fasulye gibi. Bana özel güçlerimi kullandırma Ahmet, onlar Tanrı vergisi.
Murat bu nereden çıktı lan yırtık dondan fırlar gibi? Ne yapalım şimdi seninle? Kapışalım mı Feride için? Ne yapalım? Ne diyorsun ha?
Racon öyle emreder ama yeni nesil bir acayip, ben karışmayayım.
Koçum bak, bu dünyada Feride'yi benden başka hiç kimse bu kadar sevemez. Ispatlamak için ne yapayım? Ha? Atlayayım mı lan camdan aşağı? Dağda bayırda koşayım mı oğlum? Ne yapayım? Ulan müze gezmişliğim var lan benim o kız için. Allah Allah. Ispatlamak için ne yapayım? Söyle oğlum, her şeye hazırım ben. Söyle.
Galoş al bana.
Ha?
Galoş bitti. Vallahi galoşa para verirken elim titriyor ya. Ya gereksiz pahalı ya. Galoş mühim ama gereksiz pahalı. Bir müessesenin en büyük gideri galoş olur mu ya? Merhaba Feride Hanım.
Merhaba.
<laughs> Çok güzelsiniz.
Efendim?
Ee, daha çok erken bana böyle hitap etmeniz için ama yine de siz bilirsiniz. Bana efendim dedi ya.
Hasta mısınız? Muayene için mi?
Aa yo, ben pasajın girişindeki spor salonunun sahibi antrenman koçu Münir Bey'im. Antrenman koçu Münir benim. Daha önce de sizinle tanışmıştık. Ayağımda mantar çıkmıştı. Siz bana bir tane sprey vermiştiniz.
Yok, hatırlamıyorum.
Hatırlatmış oldum. Hay kafama sıçayım. Neyse Feride Hanım, ben komşuluk vazifemi yerine getirmek için buraya geldim. Dışarıda siyah bir araba var. O sizin miydi? Arabayı çekiyorlar da F R D plakalı olan. Muhtemelen bir doktor kullanmış. Tertemiz. Plaka da F R D olunca Feride'nin F'si, Münir'in R'si, düğünün D'si. İlk size geleyim dedim.
Yok, benim değil.
Yapma. Yapma. Arabayı çekiyorlar ya.
E, ne yapayım, benim arabam değil.
Yapma ya. Ha orada bir tane gri araba vardı. O muydu sizin araba? F R plakalı olan. Feride'nin F'si, Münir'in R'si, evlenmenin N'si.
Yok, o da benim değil.
Hmm. Hmm. Ama ben şimdi nereden bileceğim hangisi sizin araba ya? Yoldaki bütün arabaları çekecekler demek ki, yazık.
E, niye çekiyorlar arabaları?
Hiç. Niye çekiyorsunuz arabayı ya? Cebinde mi taşısın arabaları millet ya? Para tuzağı bunların hepsi. Para tuzağı Feride. Neyse. Ben gideyim de şu arabası çekilen adamı bulayım. Yazık garibana. Bu arada ben tanıtmıştım zaten size kendimi. Gereksiz yere mantar mevzuna da girmiştik. Neyse, şimdi hiçbir şey kalmadı. Tertemiz, cillop gibi göstereyim mi?
Yok yok, sağ olun.
Tamam. Adam haftada yedi gün diyor. Biz mantar diyoruz ya.
Lan Murat! Oğlum herkesin yüzüne tek tek bakıyorum, Feride yok. Çıkmamış içeriden.
La oğlum sen neyin telaşını yapıyorsun Ahmet? Az bir sakin ol. Sahte bomba ihbarı zaten Vedat yaptı biliyorsun. Hayır, içeride olsa ne olacak yani?
Yok be oğlum ondan değil ya. Bir kamyon papatya getirdim buraya ben ya. Nereden bileyim ben böyle olacağını? Üç beş ekip gelir göndeririz gönlünü alıp dediydim. Çarşı pazar karışmış burada.
Feride içerideymiş. Acil durumda hastane mimarisine hakim bomba imha yetkililerini yönlendirecek yetkili kişi Feride'ymiş. Oğlum kız gelmiş yerleşmiş lan buraya zaten. Yedi yıldır buradayım, antrenman koçu Münir'im ben. Bir güne bir gün biri gelip de bana bu görevi alır mısın diye sormadı biliyor musun?
İçerideki herkesi dışarı çıkardık da bir tek Feride mi kaldı la içeride? Arayacağım Murat.
Yok lan yok. İmha yetkilileri de içerideymiş, diğer yetkililer de içerideymiş. Kendi galoşlarıyla gelmişler.
Sen beni sokabilir misin içeri? Spor salonundan.
Sokarım. Hmm. Kim istedi de sokmadım bu zamana kadar. Seni de sokarım haftanın yedi günü Ahmet. Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Eğer ihbarın yanlış olduğu anlaşılırsa artık o fünyenleri elle patlatırlar bilmiyorum. Her şeye evet Ahmet. Bence hiç sağlıklı değil. C planını uygulayalım.
Ulan antrenman koçu Münir Bey, bir sordun mu C planın var mı diye lan?
Ne kadar var orada? Yüzünüzü gördüm, yüzde arttırıyorum. Hadi.
Ay, çok mu geç kaldım? Ne oluyor ya?
Ee, set iptal oldu, senin haberin yok mu?
Yok. Beni kimse aramadı.
Ha, anladım. Öyle bir şey oldu ya. Geç otur.
Yok, benim yüzümden yerinden olma.
Yok ya, yerinden olmak falan değil. Ee, şey yapalım, otur otur.
Yok, katiyen olmaz. Oturmam ben hayatta.
Fıtı fıtı. Israr ediyorum lütfen. Fıtı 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 fıtı. Otur.
Ya Murat abi şeyi soracağım ya. Sen bu oturmalı kalkmalı sahnelerde nasıl oynuyorsun abi?
Onu reji ayarlayacak sadece. Onu öyle bir yere yerleştirecekler ki ayakta olduğum anlaşılmayacak. Anladın? Ayarlayacaklar kamerayı.
O ne la? Kamerayı ayarlayacaklar dedi ya lan.
<laughs> Şimdi Ahmetciğim, tabii içimizde kamerayla en haşır neşir olan Murat kamerayı öyle bir yere soktular ki görecekti onu.
Ya tamam Muratçığım, hepimiz seviyoruz kamera önünde olmayı ama sen biraz abartmadın mı ya?
Tipe bak, bu ne la? Salih, geldiğin yerde başka bir adam varsa onu da getir. Cümbüş olur. Hayır yani ortamdaki karakter sayısı biraz az, tamamlanır. Bu tip ne la? Yılmaz Erdoğan'dan mı bundan mı olacakmış? Yılmaz Erdoğan'dan olmuş.
Muratcığım, ben insanları ikiye ayırırım. Böyle direkt belinden tutup ters yöne bükmek suretiyle. Örümcek güçlerimi bana kullandırma Murat. Ayrıca benim geldiğim yerden bir kişi daha buraya gelecek olursa buradaki cümbüş mahşer olur, haberin olsun. Ayrımcılık yaptırma bana lütfen ya.
Murat sen öyle yukarıdan kağıtlara bakmıyorsun değil mi lan? He?
Bence var ya kesin görüyor anasını satayım. Bir tane el alamadık lan. Bu nedir ya?
Salih, oyunumuzu oynarsak hadi, hadi, hadi.
Benim bu Murat'a hiç güvenim yok arkadaş. Bu adam pokerde zar tutar, tavlada balya çalar, okey oynarken gömleğinin koluna kağıt saklar bu adam. Bu adamın öyle bir hali var arkadaş.
Kimde sıra ya?
Ben oynadım lan.
Tutuyoruz acaba? Yani beş on liralık falan olsun. Neyi unutmuş bu?
Ne bileyim lan. Hanımefendiciğim merhaba, Ahmet Kural ben. Kenan İmirzalıoğlu, ben, Kıvanç Tatlıtuğ, Çağatay Ulusoy, Selami Şahin. Bu beş kişiden ikinci sıradayım efendim. Ee, dizide de Seyit karakterine hayat veriyorum. Gerektiği yerde öldürüyorum, gerektiği yerde bayıltıyorum, gerektiği yerde osurtuyorum efendim. Buyurun.
Ben de antrenman koçu Münir Bey'im. Kafamla kiremit kırarım. Ellerimi yere koymadan takla atarım, parende atarım. Yok mu lan burada kıracak bir şey?
Tamam abi bir sakin ol.